Are you Arap? USB ile SC ile adam alıyorum ya. Aa, palas palas palas.
<laughs> Titi yordum, ölüme hazırdır ordum.
Masaka!
Su içeyim bari.
Kuluk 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 kuluk.
Burası merkez.
Tamam. Biz kuru sıkılan sıkmıyoruz, gerçek silahlar takıyoruz.
<laughs> Biz zaten musiksiz bunun 10 katını kazanıyoruz. Hayır.
Beni izle.
Ay.
Abi inşallah oraya git. Ya şaka mısın?
<laughs> Purple arkadaşımıza bir oylama başlatabiliriz aslında şu anda.
Ya hayır.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Aa yok kanka, B B B B B B. Go B go B go B.
Aa! Yeşil oyun bozanlıktan reportla abi. Bu ne böyle ya? Bomb is here, bomb is here, bomb is here.
Zaman oyna. Kanka zaman. Abi jungle.
Nasıl jungle? Burada mı?
Jungle var. Evet. Çöz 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 çöz. Arkadaşlar bu arada çok yakın zamanda yeni bir tane bilgisayar videosu gelecek size.
İzlemeyi unutmayın.
Onu biz update edeceğiz.
Fuck you purple.
Yani.
Kanka bu ne ya? Abi griefing ya. Reportlasana şunları. Abi olmaz ki böyle ya.
What are you doing?
Griefing yap ya.
What are you doing?
Uğraşma. Short var kanka, dikkat et short'a. Kanka kitchen var. Abi bu ne ya?
Ya şaka mısın? Bıçak atma, atma bıçak. Ya abi çok para kazanıyorlar. Fast please.
Kanka ne diyorsun? Adam yere bakıyor, yere. Yerde karınca inceliyor adam.
Mikroskopta vereyim mi?
Kanka şunlar nereye gidiyorsa gitsin. Bomba bizde mi? Tamam bizde değil mi? Kanka dur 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 dur. Gitsinler onlar. No no, go away, go away, go away, go away.
Ya
Kanka gitme git.
bota ateş ediyorlarmış. Bota geçince öldüm.
Vallahi ben de atayım armut. Ya kanka.
Geldi.
Yeter be. Ya kanka ya.
Behind, behind. Yellow.
Kanka olmaz böyle, ciddi diyorum olmaz ya. Bu ne ya?
Oo, ne yaptın?
<laughs> Gerizekalı ya.
<laughs> Abi salak.
Kanka var ya, karantinadan beri, tam Mart'tan beri ben Silver'dan kurtulmaya çalışıyorum ya. Ha, Silver'dan değil de hani Silver 2'den kanka, 2'den.
Gel gel.
Asla da kurtulamıyorum ya.
Come come. Geçmiş olsun. Kanka git öl.
Hadi kapatın gidin ya, Allah Allah.
Seyretme dana!